<laughs> Bu video gerçekten çok komik değil mi? Katılıyorum. Annemler nerede kaldıysa. Yani kankacığım ya şöyle diyeyim. Yani bir bebek doğuyor ve bunun için yanlarında çok uzun süre kalmaları gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü bir de doğum esnası falan. Yani ileride evlenirsen bir de çocuğun olursa görürsün yani diye düşünüyorum. Vallahi annem bu 9 ay sürecinde cidden çok yoruldu. Kardeşimi merak ediyorum. Umarım ayırmazlar sizi. Annem beni asla ayrımcılık yapmaz ya da babam. Kapı çaldı. Neyse ben de gideyim. Hayır kanka, evine seni babam bırakacak. Böyle anlaştık. Yok hayır. Hadi gel. Kapıya bakalım. Peki. Geliyorum. Umarım tavşandır. Hadi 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 hadi. Kanka bekle. Açıyorum. Ben de merak ettim kardeşini. Hadi hadi açıyoruz. Lafa tutunmayalım. Çıkırt. Hoş gel. Şş, uyuyor. Peki. <laughs> Enerji. Enerjicim, ben seni evine bırakayım. Zahmet etmeyin ama böyle anlaşmıştık. Canım sen de kızımızı, canım kızımızı odayı bırak. Hadi anne gel bırak beni odayı. Canım senin değil. Ha anladım. Hadi gel gidelim. Peki. Dur ben bebeğe çıkayım. Ay. Görüşürüz kanka. Görüşürüz. İyi günler. İyi günler. Görüşürüz. <laughs> Uyumuyor muydu? Uyanmıştır. Ben odama geçeyim. Görüşürüz. Görüşürüz. Selametle. Heh. Yok bebekmiş, yok şuymuş, yok canım kızımızmış. Bu lafları bana küçükten söylüyorlar mıydı acaba? Umarım... Neyse. Hatta buraya da oturmayacağım. Yatağıma geçeceğim. Bu kız nereye gitti? Ay 9 ay yine ben buna bakacağım. Sanıyorum doğurunca yardım edecekler. Ay yine ben bakıyorum. Puding! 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 Ne oldu? Kardeşini al benim odama götür.
Tamam. Kardeşi, kardeş, kardeş, kardeş. Ablaya ne zaman sıra gelecek acaba? Heh. Geldim. Bak Puding'cim. Ben buna tam 9 ay karnında baktım. Şimdi de biraz dinlenme zamanı. Sizin yaz tatili gibi düşün tatlım. Yaz tatilin kaç yıl sürer anne? Ay kızım ne yılı Allah aşkına. Sadece ben yorulduğumda ya da sen de hani gönüllü olarak yardım et. O senin kardeşin artık. Peki. İyi. Baban da gelir zaten birazdan. Ay canım kızım. Yarın çok güzel giyin, tamam mı? Neden? Misafirler değil de yani misafirlerden. Aynen misafirler gelir ya. Ben çağırırım birkaç kişi. Aa çok iyi. Hadi o zaman hadi kardeşini al. Kendi odana götür. Sonra da bizim odamızda kalır. Sizin odanızda mı kalacak? E tabii ki canım. Ağladığında nasıl yetişeyim yoksa ona? Ağlamasın. Ama bak, ay, ama bak sen de ağlıyordun bebekken. Allah Allah, ben hiç hatırlamıyorum. O da büyüdüğünde hatırlamayacak zaten kızım. Üf, tamam. Baban gelince haber et. Selam vereyim. Ay baban komutan mı kızım, selam veriyorsun? Merhaba diyeceğim de bari. Aman neyse ne derse desin. Ay ben de dinleneyim. Bana bak küçük bit yeniği. Senin yüzünden eğer annemler beni sevmeyi bırakırsa seni öldürürüm. Annemler duymasın. Günlüğüme bunu yazardım ama günlüğüm arkadaşımda. Unuttum onların evinde. Okumaz umarım. Aslında okuyabilir. Bilmiyorum. Okusa da bir şey olmaz. En yakın arkadaşım o benim. Enerji sonuçta. Ama bak sakın benim yerimi almaya çalışma. Çünkü ben sana daha iyiyim. Puding bir şey mi oldu? Hayır anne. Sadece kardeşimle konuşuyorum. Yavrum o konuşamaz ki. Biliyorum. Kardeşimmiş. Tırnağım bile olamaz. Puding baban geldi. Selam vereceğim demiştin ya. Geldi. Kardeşin nerede kızım? Baban kardeşini görmek ister. Beni görmek istemez mi? Yani ister de seni hep görüyor zaten. Bence kardeşini görse daha iyi olur. Peki. Kardeşini götürür gider ama. Puding de bu aralar çok şey oldu. Demek öyle. Küçük bozuntu. Yürü. Getirdim anne. Burada. E tamam canım, sen odana geç. Ama anne aile tablosu görmek istemez mi baba? Birlikte çıksak. Yok canım, senin ödevlerin var. Hadi onları yap. Ama anne. Kızım ödevlerini yap bak. Uyanacak.
<laughs> Ay Puding dikkat et önüne ya. Bir yerleri kıracaksın. Kendim canımın acıması önemli değil. Bir yerleri kırılması önemli zaten. <laughs> Hoş geldin canım. Hoş buldum, hoş buldum. Ay canım güzel kızım da buradaymış. <laughs> Kardeşimle ilgileniyorlar. Bir babama selam vereyim. Canım kızım benim. Selam baba, hoş geldin. Canım kızım. İyi ki doğurmuşum. Bana benzer bazı yerlerde değil mi? Ay canım bana benzeyecek tabii ki. Rengi ben ama. Ay, sus be. Anne. Kızım, kardeşinle ilgileniyoruz. Lütfen odana git. Ödevini yap demiştim. Ödevin mi var? Çabuk odana. Ama normalde... Peki. Vallahi bir yerleri kıracak. Çok sakar olmaya başladı. Bak birazcık şeydendir. Of, neydi olacak? Şımarık, şımarık da geç. Peki. Akşam olur. Yani gece. Uyuyamayacağım. Onu imha etmem lazım. Çok ses yapmayayım bari. Annemler uyuyor. İşim bitti bücür. Pembe oyuncaklar ne zaman almışlar? Ben istesem almazlardı. En sevdiğim rengi de çalıyor bücür. İyi geceler. Ama oyuncaklar düşer. Bir şey olmaz ki. Düşme düşme lütfen. Düşmedi. Hiçbir oyuncak düşmedi. Işığı yaktım. Sen içeri gir. Harika, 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 harika. Sana ne yapmalıyım Bücür? Canımdan atabilirim. Bak. Ama bak söyleyeceksin. A seçeneği seni camdan atacağım. B seçeneği seni şöyle yapacağım. A seçeneği seni camdan atacağım. B seçeneği seni şöyle yapacağım. Aa, bu kimin sesi? <gasps> Koş bebek yok, koş. Pembiş yok, pembiş. Ay ne oluyor hayatım? Pembiş nerede? Biri almış. Koş pudingin odasına, puding. Allah'ım ya Rabbim. Puding. Işığı kapat, ışığı. Ay, seni saklamam lazım ki. Işığı kapat.
Işık, ışık kapat. Işık kapat. Uyu, uyu. Puding. Uyuyor. Şuradaki şeyi görüyor musun canım? Nerede ki? Ay çok sıkıldım sana. Pembe ışığı aç hemen. Peki. Canım pembişim. Puding. Bunu nasıl yapabilirsin? Bunu nasıl yapabilirsin? Anne bak cidden kötü niyetim yoktu. Ciddiyim. Kardeşini aldın mı? O konuşmalar neydi? Camdan atmakmış sen nasıl bir çocuksun Puding? Hayatım üstüne gitme. Pudingciğim. Bak seni sevmediğimiz ya da sana ilgi vermediğimiz için, seninle konuşmadığımız için, kardeşinle ilgilendiğimiz için birazcık alınmış olabilirsin. Evet alındım. Şu telefonu koyalım. Dikkat çekmesin. Ama bu sana hiçbir zaman sevgimizi belli etmeyecek. O daha bebek. Sen bebekken seninle çok ilgileniyorduk. Annem de aynı şey yapıyordu. Çünkü annem çok ilgi bağımlısıydı. Ama hani artık büyüdüğün hiçbir şekilde ziyarete de gelmiyor artık. Sen o da o büyüyünce artık umursamayacaksın bunları. Ama bak ben çok üzüldüm. Siz ona hep oyuncaklar almalısınız. Hani bana oyuncak, hani bana hediye. Benim de en sevdiğim renk pembe. O benim en sevdiğim rengi çalmış. Aa, canım renkleri herkese sever. En çok sevilen renklerden biri de pembedir zaten. Evet canım biz seni çok seviyoruz. Ve bundan sonra sana daha çok ilgi göstereceğiz. Çünkü sen bize bunu açık açık ifade ettin. Seni çok seviyoruz tatlım benim. Ya. Ya. Ay pembiş şöyle aramıza alalım. Güzel bir poz verelim. <laughs> Yes.